Herkese merhaba. Bugün sizlere düş kapanı hayat ağacı yapımını göstermeye çalışacağım. Malzemelerimizi ben hemen aktarayım sizlere. 25 santim genişliğinde demir halkamız var. Ahşap halkada kullanabilirsiniz. 2,5 metre uzunluğunda kurdelamız var. Net olarak 2,5 metre kurdela gidiyor diyemem. Çünkü sardıktan sonra kalan ölçüyü sizlere aktaracağım. Kullandığınız kurdela da bu ölçülerde değişiklik gösterebilir. 18 adet 2 metre 20 santim uzunluğunda da iplerimiz var. O halde yapımına başlayalım. Öncelikle kurdelamızı şöyle yatay bir şekilde silikonla sabitleyerek çemberimizi sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde sabitledikten sonra sarmaya devam ediyorum. Bu kısmı da yine aynı şekilde silikonla sabitleyeceğim. Şöyle bir tur daha atmam gerekiyor. Tamamen oradaki görüntü kapandıktan sonra şöyle silikon sıkıyorum tekrar. Yapıştırıp şöyle tam dipten kestim. Uçlarına biraz daha silikon sıkayım. Tamamdır. Çemberimizi bu şekilde sarmış olduk. 1,5 metre, yani 2,5 metreden şöyle 1,5 metre artmış. 25 santim genişliğindeki halkamız için 1 metre uzunluğunda kurdele kullanmışız. Fakat söylediğim gibi kullanacağınız kurdelanın yapısı bu ölçüleri değiştirebilir ve kullanacağınız çerçevenin büyüklüğü de yine aynı şekilde bu ölçüleri değiştirebilir. Hemen yapımına başlayalım. 2 metre 20 santim uzunluğundaki iplerimizi bu şekilde ikişerli halde halkamıza geçirmeye başlıyoruz. 2 tane ipimi geçirdim. Arada biraz mesafe bırakıp tekrar 2 tane daha ip geçireceğim. Şöyle halkanın altından getirdim. Bu boşluktan da kalan iplerimizi geçirip sabitledim. Şöyle biraz açayım arasını. Tekrar diğer ipimizi aldım. İkiye katladım.
Halkanın alt kısmından getirdim. Boşluktan geçirdim. Bu şekilde yaptık. Şöyle kontrol edeyim. Şöyle hesap edebiliriz. Bunlar ağacın dalları olacağı için mesafeyi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz biraz daha açabilirsiniz. Bunlar iki tane dal olacak. Diğer iplerimizi de geçirmeye başlıyorum. Tüm iplerimizi geçirdikten sonra ben şöyle aralarındaki mesafeleri size söyleyeyim. Burada 2 santim genişlik var. Burada yaklaşık 1,5 santim. Şu kısımda 3 santim kadar boşluk var. Burada da aynı şekilde 3 santim. Bu kısımda 2,5 santim kadar genişlik bulunuyor. Burada da yine aynı şekilde 2,5 santim kadar. Burada 1,5 santim, burada da yarım santim boşluğumuz. Evet, tüm iplerimizi geçirdik, boyutlarını ayarladık. Gördüğünüz gibi burgu tekniğini yaparak modelimizi oluşturmaya başlayacağız. Sayfamda çok yavaş ve detaylı bir şekilde anlattığım burgu modelinin videosunu bulabilirsiniz. 4 tane ipim var. Sağ taraftaki ipimi hepsinin üzerine getirdim. Sol taraftaki ipimi de onun üzerine bu şekilde aldım. Arkadan getirdim ve boşluktan çektim. Güzelce sabitledim. Aynı işlemi yapıyorum. Sağ taraftaki ipi iki ipin üzerine getirdim. Sol taraftaki ipi de onun üzerine bırakıp arka boşluktan getirip çektim. Bu yapacağımız modelde tamamen bu tekniği uyguluyoruz. Aynı şekilde devam ediyorum örmeye. Bu kısmı ördük. Şu sayıları sayabilirsiniz isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kez sarmışım. Hemen yanındaki iki tane ipimi alıyorum. Onları da 10 kez saracağım. İkisini de ördükten sonra 8 tane ipimi birden örmeye başlıyorum.
Gördüğünüz gibi tüm ipleri aldım. Sağ taraftaki ipi tüm iplerin üzerine getirdim. Sol taraftaki ipi de onun üzerine bırakıp arkadan getirdim ve boşluktan çektim. Şöyle güzelce hepsini sabitledim. İpleri böyle teker teker çekebilirsiniz, daha iyi sabitleyebilmek için. Şöyle 6 tane de burayı sardım. Şimdi bu ipimi saracağım ve bunu da ördüğüm ağacın budağı olarak şöyle birleştireceğim. Bu kez buradaki iplerin hepsini örmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi sağ taraftan getirdiğim ipi hepsinin üzerine bıraktım. Sol taraftaki ipi de onun üzerine bırakıp arkadan getirdim ve boşluktan çektim. Yani bu yanlardaki budak kısımlarını yaptıkça ortadaki gövdeye birleştirmeye başlayacağız. İpleri de böyle tek tek çekmeyi ihmal etmeyelim. Çünkü arada boşluklar kalabiliyor. Onları da bu şekilde çekerek düzleyelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kısmı da birkaç sıra ördükten sonra sol tarafa geçiyorum. Sol tarafta da biraz şöyle yaklaştırayım. Aynı tekniği yaparak örmeye devam ediyorum. Burayı ördükten sonra yanlardaki dal kısımlarına geçelim.
Bunları bu şekilde birleştireceğim. Bu ikisini de bu şekilde birleştirip tam ortadaki gövdeye getireceğiz. Şu şekilde. Bu diğer boştaki ipleri de ördüğümüz zaman gövdeyle birleştirmeye başlayabiliriz. Budak kısımlarını eşitledikten sonra artık hepsini bağlamaya geçiyoruz. Aynı tekniği uyguluyoruz. Yani aynı tekniği uygulayarak gövde kısmını da bağlayacağız. Bu kısımda da dikkat etmemiz gereken noktalardan biri hem çok sık yapmamız hem de şu iplerin hepsini teker teker mümkünse çekmemiz gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi bu boşluklar oluşuyor. Şöyle tek tek çekmeye çalışalım. Tekrar birleştirmeye devam edelim. Şöyle göstereyim, bakın. Tüm dallarımızı ördük. Bu şekilde gövdemizi birleştirdik. Ve sıra şu birleştirme kısımlarına geldi. Bu birleştirme kısımlarını da yaptıktan sonra birkaç tane detayımız var. Onları da ekleyip ürünümüzü tamamen bitireceğiz. Burada şöyle bir şey yapacağız. Çok kısa olan ipleri ayıklamam gerekiyor. Bunları da arkadan şöyle kısaca kesip silikonla yapıştıracağım. Kısa olan iplerimizi de ayırdıktan sonra bağlama kısmına geçebiliriz. En baş sıradaki ipimi aldım. Yukarıdan getirdim. Aşağıdan bu şekilde doladım. Çektim ve şöyle sıkıca çekelim. Buradan tuttum. Tekrar halkanın arkasından getirdim. Boşluktan çıkardım. Güzelce sabitledim. Tekrar devam ediyorum. Sırayla yandaki ipleri almaya özen gösterelim. Daha düzgün olması için. Şöyle yandaki ipi aldım. Halkadan geçirdim. Tam yanına getirelim. Bu şekilde tuttum. Ve arkadan tekrar getirdim. Boşluktan çekerek sabitledim.
Diğer iplerimizi de bu şekilde sabitleyerek sırayı tamamlayalım. Şöyle göstereyim. Ürünümüzün alt kısımlarını da tamamen bağladım. Bu işlemi de yaptıktan sonra şöyle uçlarına düğüm attım. Bu düğümlerin de yapılışı sayfamda yine bulunuyor detaylı bir şekilde. Ben bir kez daha göstereyim sizlere. Şöyle aldım ipimi, bu şekilde getirdim arkadan. Sarmaya başlıyorum. 1, 2, 3 tane sardıktan sonra bu şekilde çekiyorum ve modelimizi oluşturuyorum. Daha sonra da uçlarını kesebiliriz. Ürünümüz bu şekilde bitti. Dilerseniz aralarına boncuk geçirebilirsiniz. Farklı detaylar da ekleyebilirsiniz. Tüm detaylarını eksiksiz bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım verimli bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu arada gelmesini istediğiniz içerikler varsa yorum kısmından da bildirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.